Merhabalar sevgili hanımlar. Şimdi size bugünkü tarifimde e, runner, e, runner modellerimde kullandığım yaprağın e, çekimini yapacağım tekrardan detaylı. E, bu güzel yaprakları yapacağız. E, öncelikle yine e, kullanacağım ipimi göstereyim sizlere. Yine Masen Yarn etiketiyle iplik teknesi adresinden e, polyester soft makrome kullanacağız. Tığ numaram yine kullandığım dört milim. Ee, şimdi malzemelerimizi hazırlamışsak birlikte örmeye başlıyoruz. Öncelikle sihirli halkamızla başlayacağız tabii ki. Şöyle bir iri bir zincir alır gibi şöyle bir yuvarlak oluşturduktan sonra hemen onun içinden ilmeğimizi çıkartıyoruz. Çıkarttık, böyle sabitledik. Sabitledikten sonra bir zincir çekiyoruz. Bir zincirden sonra bunun içine beş adet sık iğne yapacağız. Zincirle beraber altı adet olmuş olacak sık iğnemiz. Böyle sayacağım şimdi. iki, dört, beş, altı adet. altı adet sık iğnemizi çektikten sonra içindeki sihirli halkanın ipini sıkıca çekip böyle hemen ilk başladığımız ilmeğin içinden alarak şöyle kalan ipi de birlikte alabiliriz. Şöyle sabitliyoruz. Tabii bunu daha sonra daha sıkı çekmem gerekiyor. Vakit kaybı yapmıyorum şimdi. Daha sıkı çekersiniz. Bir zincir çekiyoruz hemen başında ve hemen ilk gelen ilmeğin dibine iki adet sık iğne yapıyoruz. Yani çiftlemiş oluyoruz ilk gelen ilmeği. Böyle bu sırayı hep her ilmeğin içine iki sık iğne olacak şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar böyle hep içine çiftleyerek devam ediyoruz. Hemen hemen geldim. Devam ediyorum.
Şimdi sonunda e, çiftlediğimizde on iki adet sık iğnemiz oluyor. Ama ben toplanmasın diye biraz ipimiz biliyorsunuz dokulu bir ip. Şu hemen gördüğümüz şuraya da batıyorum. Yani buraya batmayabilirsiniz de direkt on iki tane e, ilmek elde etmiş olduk. Böyle kapatabilirsiniz de. Ama ben buraya da bir sık iğne yapıyorum. Sonrasında burayı sabitliyorum. Böyle sabitliyorum. Şunu ben bir sıkıca çekeyim. Evet. Böyle bir e, sık iğne elde etmiş olduk. Şimdi yaprak kısmına geçiyoruz. Hemen bir zincir çektim. Bir zincir çekince gelen iki ilmeği birlikte değil, arkasındaki ilmeğin içinden çıkarttım. Daha sonra önündeki ilmeğin içinden çıkarttım. Böyle üç ilmek elde etmiş olduk. Bunu iki iki çekeceğiz. bir, iki, sonrasında bir zincir çekeceğiz. Ve şu noktaya ilmek üzerinde değil, şu noktanın içinden bir ilmek çıkartacağız. Hemen yanında gelen ilmeğin içinden yine arka kısımdan bir adet böyle, sonra önünden böyle dörtlemiş oluyoruz ilmeğimizi hiç üzerine ipi almadan böyle ikişer ikişer bunları böyle çıkartıyoruz. Şimdi yine bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çektikten sonra şu tepelere batacağız. Hiç ilmek üzerine almadan Tunus dedi, tekniği dediğimiz teknikle böyle biriktirerek böyle üç, hemen yine buradan değil arkasından önce sonra önünden böyle ikişer ikişer yine çıkararak tepe noktasına geldik. Şimdi yine bir zincir çekiyoruz. Bir zincirden sonra yine şu gördüğünüz arka kısımlarda şu ilmeğin alabileceğimiz yerlerde hiç üzerine ip almadan böyle devam ediyoruz. Yine buraya geldik. Önce arkadakini aldık. Sonra önündekini aldık. iki, dört, altı ilmeğimiz oldu. Yine bunu ikişer ikişer böyle sıra başına kadar geçtik. Şimdi yine bir zincir çektik. Yine şu gördüğünüz tepelerden hep birer adet böyle alarak devam ediyoruz. Yine geldik bu noktaya. Önce buradan bir adet alıyoruz. Sonra önden böyle. Şimdi bunları birlikte ikişer ikişer çekerek başlangıç noktasına yine geleceğiz. Ve geldik. Şimdi yine bir zincir. Yine bu noktalardan hep birer birer alacağız. Üzerine ilmek almadan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi yine ikişer ikişer kaydırarak bunları böyle hiç üzerine ilmek almadan yine geldik sıra başına.
Şimdi sayıyorum iki, dört, altı. Bu son sıra. Yani iki, dört, altı, yedi de bitiriyorum. Daha da büyük yapmak isterseniz devam edersiniz aynı teknikle. Yine bir zincir çekiyorum. Böyle yine gösterdiğim şu noktalardan hiç üzerine ilmek almadan böyle tığımızın üzerine tunus tekniği devam ediyoruz. Böyle. Evet. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmeğimiz var. Birlikte ikişer ikişer çekiyoruz. Ve artık yaprağımız bitiyor. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bitişte bir zincir çekiyoruz. Bir zincirden sonra yaprağımız bitmiş oluyor. Hemen çakmak yardımıyla sabitliyoruz. Daha sonrasında temizlik için bunları arkasına gezdiriyoruz. Yaprak yapımını böyle size tekrardan detaylı anlatmış oldum. Umarım faydalı olacak bu video. Ayırmış oluyoruz hem böylelikle. Ee, buraya kadar beni izlediyseniz bu tarifimde de yine bana beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin sevgili hanımlar. Birlikte devam ediyoruz örmeye. Daha e, bütün e, runner tariflerimde paylaştığım bütün detayları, çiçekleri, yani birazdan bu çiçeği de tarif edeceğim size. Bu yaprak için ayırdığım bir video olacak. Umarım faydalı olur. Hepiniz mutlu kalın, sağlıkla kalın, keyifli örmeler.